Peri, ekran ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, yüz metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Şat baba şat, olursun peri. Ekran ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Tükendi gazolin.
Sen, ben ve silahım, ha?
Çare ara ne durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar. Bebek, her gecenin sabahında bir mahkemem var. Benim gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek. Bu mahalle yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi, bulamadık bir yolunu canne. Sana sorun gibi gözük.